Selam tatlım. Üçüncü kişilerin ilişkisine bakacağız. Üçüncü. Aranıza karışan üçüncü kişiler. Merak ediyorsunuz. Upsala. Üçüncü kişinin ilişkisi, tekrardan barış sağlamak, tekrardan bir araya gelmek, tekrardan konuşmak, görüşmek, ilerisini düşünmek. Yani birbirlerine barış istiyorlar. Peki ne dedim? Ama yetersiz bakiyenin enerjisi hangi şeyde? Azat etmek. Aslında azat etmek. Hangi taraftan geldi barış? Üçüncü taraftan mı, bu taraftan mı? Bakalım mı diğerinin enerjisine? Diğerinin enerjisi evet aile kurmak. Diğerinin enerjisi aile kurmak. Bir birlik. Yani aynı evde oturmak, aynı şeyleri paylaşmak. İlerisini düşünmek. Galiba bu barış teklifi karşı taraftan, üçüncü kişiden geliyor. Orası bekliyor ama yetersiz bakiyenin tamamen enerjisi salıvermek, azat etmek. Bu durumdan özgürleşmek istiyor. Artık istemiyor gibi. İstemiyor gibi. Nedenini soralım mı? Neden istemiyor? 3 tane çıktı. Evet. Çünkü bu ilişki onu yemiş, bitirmiş arkadaşlar. Nasıl ilerleyeceğini bilmiyor. O sebepten sıkılmış bu ilişkiden. Sıkılmış. Belki de sadece bedensel olarak bu yollara girmiş ve şu dönemlerde sıkıldığını görüyoruz. So, peki üçüncü kişi. Üçüncü kişinin, evet, üçüncü kişi de tekrardan barış istiyor. Çünkü bir aile, bir birliktelik, ilerisini görmek istiyor. Artık arafta kalmak istemiyor ve kafayı kırıyor o sebepten. Zeytin dalını, yani barış teklifini şöyle gözüküyor. Üçüncü kişi senin yetersiz bakiyeye uzatmış gibi. Peki bunlardan ileride ilişkiler olur mu? İlişkileri düzeyli bir şekilde olur mu? Üçüncü kişinin beklentileri yerine gelir mi? Arkadaşlar kolektiftir, senin için özel değil. Çoğunuz bana yazıyorsunuz, bu bana hiç uymuyor. Arkadaşım uymuyorsa o videoyu terk et. Bakma. Bağımlılık çalıştırma. Zor. Bunlardan ne dedik? Bunlardan <coughs> Bir gelecek var mı? Hayır arkadaşım. Bir gelecek yok. Keşif zamanı geçmiş. Yani birbirlerini keşfetmişler. Kim ne istediğini biliyor artık. Diğer taraf, yani üçüncü taraf, barış teklifi oradan gelmiş gibi ama sizin yetersiz bakiyenizin çoğu kolektifte bu tarafı istemiyor gibi. Teşekkür ederim <laughs> yorumlarınız, like'larınız için. Sizleri seviyorum. Siz değerlisiniz. Okey. Beklemeyin. Kapıda beklemeyin. Cama da bakmayın. Önünüze bakın. Kendi hayatınıza, kendinize odaklanın. Görüşürüz. <laughs>